Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Çap Yayınları'nın A Y T Fizik branş denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile aynı boyutta, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içerisinde on beş basılı, beş de dijital olmak üzere her biri on dört sorudan oluşan yirmi tane deneme bulunuyor. Soruların tamamı Ö S Y M tarzında hazırlanmış arkadaşlar. Şöyle bakalım. Görsel anlamda oldukça desteklendiğini de görebiliyoruz. Her deneme sonunda bu şekilde optik verilmiş. Çap Alt Branş denemesi uygulamasını indirdikten sonra bu optiği okutarak anında sınav sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda sonuçları gönderip kaydederek sıralamanızı görmeniz de mümkün. Tüm soruların video çözümleri mevcut arkadaşlar. Bu çözümlere ulaşmak için de Çap uygulamasını indirip oradan bakabilirsiniz. Soruların cevap anahtarları da kitabın en arka kısmında verilmiş. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.